Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Yani bu işe başladığımızda bir ekibimiz vardı. Şu an o ekip yok. Yani yok mu diyeyim, herkes işinde gücünde. O derece yani. Hani ben dedim ne yapabilirim? Yani böyle bir şeyler yapalım. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok vaktinizi almadan hikayeme başlayayım ben arkadaşlar. Lisenin birinde bir felsefe hocası derse giriyor ve arkadaşlar bana pisliğin tarifini yapabilir misiniz diyor. Öğrencilerin birçoğu cevap vermiş ama hoca hiçbirini doğru cevap olarak kabul etmemiş. Yani öğrenciler hep bir ağızdan o zaman siz yapın hocam tarifini demişler. Hoca da pislik bulunmaması gereken yerde bulunan şey veya kişidir demiş. Nasıl yani demiş öğrenciler. Çok basit arkadaşlar demiş. Örneğin annenizin saçını öper koklarsınız. Ama o saçın bir telini yemeğin içinde görseniz iğrenirsiniz. O saç pislik olur. Yine tabağınızdaki yemeğin yağına ekmek banarak yersiniz. Ama o yağın bir damlası bile elbisenizin üzerine damlasa o yağ artık bir pislik olur. Ve bir kimse bulunmaması gereken bir makamda bulunuyorsa eğer unutmayın ki o da bir pisliktir. Hikayemiz buraya kadardı. Kıssadan hisse. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Beğenip abone olmayı teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.